Arkadaşlar, bugün King gibi King daha arkadaşımla oynayacağız. Başlat Yiğit. Bunlar bana patron pahalı markalar. Hazır, başlat Yiğit.
Merhaba.
Neler bana patron pahalı markalar.
Aa, bu sefer otomatik eşleşmeyi kapattım sanırım.
Otomatik eşleşmeyi kapattın mı?
Aga otomatik eşleşmeyi unutmadım kumarım.
Umarım. Unutmamışız, tamam, çok güzel. Selamünaleyküm bra. Derler bana patron pahalı markalar. Ama çek de çekek şunları be emoji. Abimin hesabıyla girseydim ya.
Aynen.
Oo, kapışma var burada 1v1. Derler bana patron pahalı markalar. Hayır.
Ben saçma sonra.
Nereye atlıyoruz?
Yiğit. Ben Brawl Stars'ı çok beğendim ha.
Bence şuraya atlıyoruz.
Beyler.
Yeni gelen güncellemeyle Brawl Stars çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Boş ver Brawl Stars ya. Ne Brawl Stars?
Oğlum yok lan, harbi çok güzel olmuş.
Bebek oyunu.
Eskiden hiç sen...
Şaka şaka. Aga sarmıyor Brawl Stars ya. Sıkıcı.
Evet kanka.
Ne ya oğlum?
Ama artık sarıyor. Bana göre sarıyor.
Bir dakikalık oyun mu olur ya?
Eskiden böyle. Önceki sezon çok kötüydü de.
Kanka Brawl Stars'taki görev 15 maç kazan. PUBG'deki görev 1 saat maç sürdür.
Valla.
Hadi gidelim. Araba gören seslensin. Zaten yetişemeyeceğiz, direkt arabaya atlarız.
Tamam.
Tamam.
Ama kanka yeni gelen güncellemeyle bence güzel olmuş. Ben eskiden çok fena manyağıydım. O manyağa geri olmak istemiyorum. Ama oynarım. Günlük bir yarım saat oynarım. Önceki sezon 10-15 dakika zor verdim, artık yarım saat oynayacağım. Çünkü çok iyi kanka oyun. Harbi.
Aha araba. Beyler arabayı iki kişilik birinize çarpacağız. Aha dörtlüğü var.
Tamam, bana çarpın. Nerede dörtlüğü var?
Dörtlük.
Evet. Var.
<laughs>
Derler bana patron markalar.
Salın arabayı, ben sürüyorum. Adam atladı. Arabayı ben sürüyorum, sal sal.
Arabayı sen sür, arabayı sen sür.
Babaannesinin kafasına patlayıcı çorap işte.
<laughs>
<clears throat>
Yolda adam görsem tam kafasına.
Bir tane adam var.
Arkada adam.
Ama gitmiyor.
Hadi lan yiyorsa karşıma çık.
Bence şu adamın gitmek.
İlk giden biz olmamız lazım.
Direkt gidelim bence.
İlk giden biz olmamız lazım.
Daha olur falan.
İlkten biz oluyoruz zaten. Beyler AVM MG benimdir.
P90 Groza benimdir.
Kanka oho bana MG. Oğlum bana hiçbir şey kalmadı.
Tam P90 P90 Ömer'in olsun.
Bak AVM MG benim.
Herkes
AMR Groza Yağız'ın, P90 FAMAS falan vesaire bir şeyler atarsa da Ömer'in.
Sadece P90 atıyor kanka ben. Herkes tek seçsin bence.
Bir de AVM'yi salın bana.
Tamam bana da Groza'yı sarın. Groza da birazcık vuruş istiyor.
Herkes bir silah seçecek. Herkes bir silah seçecek.
Ben Groza istiyorum.
Ben de P90 alırsın artık.
Tamam, AVM benim.
Ben de P90 alırsın.
Allah'ım inşallah Groza gelir ya.
P90 gel.
İnşallah.
Oğlum ne yaptım ben buraya?
Ne yaptın lan? Pişt, arkadan süpürge sesi geliyor mu?
Ömer gel bak.
Ne yaptın oğlum lan?
Oğlum ben arabayı tam moda soktum. Nasıl lan?
Bir dakika kanka. Geliyorum.
Oha oğlum. Bu nasıl bir mainslik?
Ne yaptın lan?
Bakın aga. O arabayı ben soktum.
Abi neredesin? Neredesin?
Gelin yanıma bak, buradayım.
Oha oğlum.
Ömer gel bak aga.
Geldim yer. Derler bana patron.
Kar çekti.
Geldim. Odaya baskın olmasın diye bir uyarı attım içeri.
Yağız'ın yanına git. Yağız'ın yanına git. Yağız arabanın yanına gitsene.
Benim burada. Benim burada.
Oğlum nerede araba?
Bak.
Bekle geliyorum.
Araba sürüyorum.
Bekle.
Araba geliyor beyler sanırım.
Evet araba.
Yok oğlum.
Araba maça.
Aynen.
Seviyorum çift kalan açça.
Aga adam.
Çuça çuça.
Beyler herkes çeksin tabancalarını, operasyona gidiyoruz.
Bugün bir operasyon.
Tabanca.
Benim adam benim burada.
Geldim. Sen neredesin? King Yiğit orada.
Lan hayır.
Geldim.
Lan gel gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Lan rushlıyor gel. Rushlıyor gel.
Oğlum son hızımla geliyorum.
Lan gel gel.
Oğlum sana koşuyorum, sana koşuyorum.
Gel baban. Babaannesinin kafasına patlayıcı yerleştirdiğim.
Ama gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yumruk attım.
Mermi değiştirirken vurdum.
Evet, sen nereden bildin lan? <laughs> O kadar ya.
Oğlum rota geçmiyor da ya. Bok yedim.
Kanka ben seni şey çağrı göndererek mi sana? Sen atla bir yere. Biz sana çağrı göndererek ortadan.
Tamam. Durun iniyorum.
Kanka bir araba çıkar, arabayla gelirsin.
AVM benimdir bak. Unutmayın.
Tamam.
P90 benim.
Atladığında söyle, açtık biz. Ne çıkıyor? Bismillah inşallah Groza be.
Aç. İnşallah böyle.
Çağır.
Çağırayım mı? AVM çıktı sana. Bana
Çağır.
Allah diyor.
Çağır.
çağırıyorum. Çağırdım. Sana AVM çıktı kanka.
MG'yi alabilir miyim?
Lan gelmedi ha.
Atayım MG'yi alabilir miyim?
Tamam hadi lan al.
Ömer.
Senin olsun hadi hadi. Al.
Attım attım.
Al ya. Yok ben bulurum. Bana gerek yok. Sen oyna.
Ömer sende Groza mı var? Lan ne var?
Ben de Scully UMP.
Oğlum alsaydın ya MG'yi. Sen seçtin.
Ama çocuk oyun oynarsa fark etmez.
Dur M4 Ben M4 bulayım, Ömer'e vereceğim.
Oğlum hangi zeki havan topunu alıp mermilerini almadı lan?
Ben almadım ama.
Ben nereden bildin?
Ömer gel M4 buldum.
Tamam bana versene onu.
MG'yi aldım. Zaten M4'ü buldum.
MG'yi saldın. Ne bu şiş bu Celal?
Evet.
<laughs> Gel.
Verecek mi Ömer?
M4'ü versene bana. Sen oyna ya, ben çok oynadım MG.
M4'ü mü istiyorsun?
M4'ü bana versen MG'yi oyna, ben çok oynadım. Al sen MG'yi oyna. Bizon'a Oğlum Bizon'a ne oldu?
Oğlum ben MG'yi seviyorum ya. Çok yavaş.
Bizon Lan Bizon'a ne oldu?
Çok yavaş MG o yüzden sevmiyorum.
Aynen alacak mı?
Bizon nerede? Bana versene.
Ben de.
Sen de mi? Tamam o zaman sen de kalsın. O zaman ben de
Beyler 9 milime atacaksınız mı? Eyvallah reis.
bunu böyle yap, bunu böyle yap.
Gel M4 mermilerini
Süzülen balon çeker. Bir de süzülen balon çekersem tam tokilik loot.
M4 mermisini vereceğim.
Yok M4 mermisi bende var. Sen al, bende var.
Alırsın alırsın.
10 tane, 10 tane.
Süzülen balon at be. Süzülen balon.
Ben de muhafız kalkanı.
Babaannesinin kafasına çorap giydirdiğimin papsı. Bende zaten kalkan var. Merhaba. Teşekkürler.
Derler bana patron pahalı markalar.
Gel.
İkili kapatsana.
Kapatsana yazdım.
Oğlum sesini kapat, sesini kapat.
Kapattın mı? Ne?
Sesinizi kapatın, videoya rezil olacaksınız.
Ya oğlum. Nerede lan bu süzülen balon denen zımbırtı?
Gel ya süpürgeyle gidelim gel. Yavuz'da var lan.
Oğlum benim süpürgem yok.
Beni de al, beni de al, beni de al, beni de al.
Balon at. Süzülen balon.
Beni de al. Lan be. Ben unuttum, ben unuttun. Dayı.
Oğlum süpürgem
Ben süzülen balon arıyorum.
yok.
Aha DBS. Yemin ederim DBS.
Ben sizden bana alsana.
Fazladan lazer bulursanız teşekkürler.
Ben süpürge
Aa S12K.
Bende de DBS var. Değişiyor mu S12K ile DBS'i?
DBS uzatılmış şarjör takılmıyor değil mi?
Takılmıyor ama 14 mermisi var. Ona uzatılmış şarjör takınca 10 mermi oluyor. Bunda 14 mermi var.
Aga yok ya.
Tamam kanka. Cano anladın mı?
DBS pek güzel sarmıyor.
Değil mi? Bir de S12K çok heyecanlı kanka.
Hadi kanka. Gidelim. Yapmaya Türkiye'dim aynı.
Yok bana para lazım.
Hadi gidelim be. School'a gidelim oğlum. İzleyiciler bot diyecek bize. Hiç rush yapmıyorlar diyecek.
M4 lazım lan M4. Beyler Allah rızası için 8 paranız var mı lan?
26 para var.
Oğlum ben zaten M4 ne gideceğim.
Al lan.
Atsana aga.
Aga bana çok az para lazım ya. Al.
Al ya, sıkıntı yok kanka. Sonra.
Tamam aga eyvallah. Bir ekle.
Hadi ya gidelim gidelim.
Oğlum 8x mi çeksem M4 mü acaba?
O zaman da ben moddan çıkıyorum.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum vallahi kanka.
Ben alışveriş yapak mı? Herkesin alışverişe ihtiyacı var.
Binecek mi?
Yok. Tokyo yolunda. Bir dakika aga.
Ben tamam Pochinki'den de Tokul'a gideriz.
Pochinki'ye uğrayak. Sür Pochinki.
Tokyo'ya gideriz. Ne Tokulu lan? <laughs> Tokul. Aa cana anladın mı? Önden süpürge geçiyor. Sık sık. Sık lan şunlara. Aa.
Sür sür.
Aga ben Pochinki'ye vardım.
Oğlum Sonic K'yla nasıl vurayım adamı?
<laughs> Adama bak.
Adamlar var.
Hadi ben gidiyorum. Adamlar geldi.
Neredesiniz lan?
Uçun lan. Uçarak.
Mermi kalmadı ya.
Oğlum adamları uçarak öldürttüm lan.
Yes M4.
Son 2'yi saldın mı? Son 2 ne lan? Tamam alırım.
Saldım aga.
Eyvallah kanka. Şimdi şeyden de
Aga
Ne zaman
mermi alırım.
ben çok tehlikedeyim.
Oğlum pasta bile var adamda. Mis. Aa tarama almışım lan ben. Çok iyi.
Bir dakika.
Bakın.
Hadi gel arabayla gidelim. Adam. Yok lan. Baygınmış. Kullanmam bunu ben.
Dur geliyorum. Bas. Çok iyi.
Aga benim buradan kaçmam gerekiyor.
Adam var orada.
Aga kaç o zaman.
Ben Pochinki'nin etrafında dolanıyorum abi.
Tokilere git, Tokilere git. Tokilere git, Maglerin kafa. Aga Pochinki'ye uğrasana.
O zaten oraya uğrayıp Tokilere gidelim bence de.
Ben bir 6x çekeyim. Hatta 8x çekeyim.
Ben de uzatılmış. Aa kanka, paranın gerisini verir misin?
Aga kalırsa tabii veririm.
26 para vermiştim ya.
Sana ne kadar lazım aga?
Bana 10, bir de 12 TL lazım bana.
Al aga.
Teşekkürler kanka. 1 TL'de sadaka galiba.
<laughs> Aynen aga.
Nerede uzatılmış şarjör? 15 mi lan uzatılmış şarjör? Yok lan. Kanka pardon. Bana ne kadar? Ha, paranın üstüne atayım sana, gel. 6 lira para üstü kalıyor.
Yok aga, eyvallah.
6 lira para üstü kalıyor. İsteyen alsın. O ne süzülen balon?
At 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 at.
Al. Süzülen balon buldum lan yerde.
Oğlum süzülen balonu cepledi.
<laughs> Yerden süzülen balon buldum. Ne iyi lan. Lan Yiğit neredesin o? Ha, buradaymış.
Aga. Tokilere gidiyorum.
Hadi
Aga benim loot çok iyi. 8x AVM susturuculu M4 6x lazer.
Kanka benim benim çok iyi.
Oğlum. Benim M4 MG, M4'te 4x, MG'de 3x.
M4 de seninki S12 kadar lazer, M4'te 3x.
Gidiyoruz aga.
Ben de alsana. Abi, abi beni de al abi. Abi neredesin? Hah, yok oldum bir an. School'a gideceğiz. Aga anladın mı? Anladım seni, anladım. Arkadaşlar normalde çok adam vuruyoruz da bu maç hiç adam olmadığı için hiç adam vuramadık. Kusurumuza bakmayın.
Aga.
Demiyorum. Bana göre değil. Senin araban bana göre. Sen her arabaya binebilirsin. Neye de binebilirsin? Tofaş'a da.
School'dan sıkıyorlar.
Rushlıyorum aga.
School'dan sıkıyorlar. Buz diyarlar muz diyarlar var.
Arkadaşlar sonunda bir adam.
Canı bir.
Bayamadık Ömer. Bayamadık, bayamadık.
Evet. Baydım. Beni de baydılar kanka.
O annem.
Lan nerede? Lan hayır.
Oyalayınız oyalayın.
Yağız oyala Yağız.
Ömer ben duyuyorum değil.
Oyalıyorum kanka.
Hakkınızı helal edin.
Kanka canını bir bıraktım, kaçtı adam ya.
Tamam kanka, canım bastım. Kaç. Yiğit kaç, Yiğit kaç.
Kanka bomba fırlatın bomba.
Kaç Yağız kaç. Ağzımıza mıçar adam.
Oğlum hala burada loot mu yapıyorsun lan?
Öldüreceğim lan ben onu. AVM vuruşunu çekeceğim.
Neredesin lan bebe? Ona bir üç sprey atsam var ya şuradan. Bayağı izlenir. İnşallah tabi de. Ama burada 4 x'lik baba ya. Ah şöyle.
Ne var?
Aga ben açımı değiştireceğim.
Burak çözüyor olabilir beyler.
Nerede adam? Arkada
Tokilere açı vermeyin.
Aa şurada.
Evet, orada orada.
Aga kaçıyor.
Kanka bana 5 el.
Lan.
Arka var, arka var.
Lan.
AVM'si var. Vermeyin açı.
Onu kovaladım.
Ne? Ya.
Uy.
Yes yes.
Yes. Yat aşağı lan.
Sal Ömer sal.
Oğlum geberdi geberdi. Loot'una sık, loot'una sık.
Lutu sal, lutu sal. Of, AVM mermilerine bak.
Niye otomatik toplama kapalı?
Açık.
Yavaş topluyor. AVM 2'de tabas tutuyor. Bir daha yap şimdi. Bir daha al AVM. Mermi oldu.
Hala 42.
Normalde çoğalması lazımdı.
Aldım bir kere zaten. Ömer, Ömer.
Efendim efendim.
Hadi dur. AVM kullanacak mı?
Olur.
Al AVM'ye atayım birazcık mermi aga.
Nerede?
Kaç mermi lazım?
10 tane mermi at yeter.
Gel lan bekle.
Eyvallah kanka.
Aga ne oğlum, sen kaç yaşındasın? Aga ne? Aga denmez. Ben de kanki de mesaj geldi.
Aga diyorum.
Hiç Kerem seninle oynamak istiyor. İşte
Ya.
Anladım ya.
Sen
Oo, anladım seni.
Bak AVM'den aldım.
Aga bir dakika. Benim yerimde bir tek
Çok iyi maç lan. Tam paylaşmalık ha. Aman.
Sen çek beni sen.
Şey yazda şey vardı lan Yiğit.
Ömer.
Yazda mega vardı, istersen al.
Yok yok, sen al ya. Kanka sende kaç para var?
Kullanmayacağım. 13 para var kanka.
Bende 69 aga.
Senin dört mermisi var.
Atsana bir drop alırız belki yakında.
King Taha'dan para alak. King Taha'dan para alak. Nerede lan onun sandığı, loot sandığı?
26 param vardı sanırım.
Sen nerede öldün Yaz?
Tamam alırız orada.
Bak gidiyorum.
Git bakalım bir.
Ha.
Ha evet. Gidelim mi?
Bak şuralarda.
Nerede?
96 oldu lan.
Lan 96 mı oldu? Bu şaka mı? Aa, diğerlerinden de para alak. Yok lan ondan aldık da.
Aga bak şuraya gidelim. Şuraya gidelim şuraya. Oradan birazcık da olsa para çıkar.
Burada da var lan bir loot.
Kanka ya. İnşallah para vardır.
Yes. Aga MG var burada. 108 oldu. MG'yi al.
108. Ne?
Kanka o benim gitti. Aynen.
Alacak mısın sen kanka? Sen alacaksan al.
Bir tane puslan. MG'yi al aga, MG'yi al.
Tamam alayım.
Atla.
Bir dakika.
Tank çağırıyoruz değil mi?
Tank çağırıyoruz kanka, tank.
Aga Rozhok'a gitmemiz lazım hemen. Atla atla atla.
Şu school'dan da alırız kanka.
Alan geliyor.
Bir dakika. Mermiyi doldurayım. Hı, tamam. School'dan alak.
Pochinki çok uzak ve alan dışı.
School var school. Lan school var ya. Unuttun mu?
Ben dükkanı nereden bulacağız school'da?
School'da dükkan yok muydu lan? Evet lan. Hadi hadi hadi. Ben school'da dükkan var diye hatırlıyordum. Pochinki'deymiş o.
Oğlum şurada dükkan var mı?
Büyük ihtimalle adam var yolumuzda. Yolumuzda adam kesecek kanka, haberin olsun.
Dut.
Kerem randevu at. Buluyor.
Oğlum birden fazla atamaz ki.
Oha oğlum bu ne lan?
Dolu aga. Çok kişiler, çok kişiler. Sıvışmayak biz bunlara.
Ama. Hadi al kanka. Ben seni.
Kanka.
Neredeler?
Ha, bende lan para.
Neredeler kanka? En azından bir ikisini vurak lan.
Çağırayım mı direkt alan dışında?
Direkt çağırma, direkt çağırma. 9 saniye var. Diğer alan. Onu.
Ay! Manyak hasar vuruyorlar.
Kanka benim çatıya çıkmam lazım.
Aga ben kendini kaldırmayı yeniden aldım adamdan. Adam lootundan buldum.
Parçalarımı sorduğunu buldum yenge.
Ben de kendi kaldırmaya. Oo.
Açın var mı?
Adamı göremiyorum ki açım olsun.
Fakirlikten korkmak ya da fakirleşmekten korkmak.
Oğlum gördüm gördüm gördüm.
Gördüm. Anladım seni 7-1. 7.
Ya yedirmedim.
<laughs> Lan MG attım adama. <laughs> MG atmak ne lan? Abo adama MG attı. Aa, o sırada adam lan oha. Adam var lan.
Ölüm. Canım yok.
Bomba vurdum bence adama.
Ömer canım yok.
Öldü o. Tamam.
Ömer sıfır aga.
Oha lan cana bak. Neyse seni vuranı vurdum.
Yeni alan nerede lan?
Ve çek.
Oğlum Ömer. Vurma Ömer içine.
Ya istersen bunda şey var, MG var.
Yok aga eyvallah.
Ben MG'yi bıraktım, Groza aldım ya. Ben MG'yi bıraktım, Groza aldım.
Oğlum işaret bir şey var. Mermisi de var mı? Yokmuş. Bir dakika dedi.
Tamam hadi kanka. Şey at işaret, şeyine at işaret.
Ya işaret
Alan dış.
Dur atıyorum yolda.
Alan dışına at. Oğlum.
Alan haklısın. Ben yetişiyorum.
Ya.
Aga elim çarptı ya. Ay özür dilerim ya. Elim çarptı.
Ay! Altıma sıçtım. Beni kaldırabilir misin kanka?
Dur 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 gel.
Tepeden sıkıyorlar. Geliyorlar ha. Geliyorlar. Geldi geldi geldi. Şunu vur. Vur vur arkanda. Canı bir raşla. Beni boş ver raşla.
Tam beni tut, beni tut. Tepede adam bize bakıyor. Boş ver.
Sorun yok. Yağız mikini kapat.
Mikrofon kapalı kanka.
Nasıl öldüreceğim lan ben şimdi?
Aga gel, burada kamp ateşi var, ısınak.
Kanka altıma sıçtım bir anda. Bir tane daha adam var ha tepede.
Biliyorum.
Altıma sıçtım, bir anda geldi adam.
Babaannesinin kafasına C4 attım, benim bir anda başladı. Oğlum özelliklere bak.
Oha lan, ne yaptın? Oğlum bu imkansız.
Bu kadar özellik nasıl çantanda taşıdın lan?
Çantada taşımayı boş ver.
Bunu özellikle istiyorsan.
En fazla 3 tane alınıyor diye biliyorum ben.
Yok aga, çantanda taşırsın da. Gel bir bildirek gene de en son. Ben o adamı öldürdüm, nasıl bildireceğim?
Evet oğlum, böyle bir şey olmaz. Adam sıkıyor tepeden yine.
Açım yok ki. Susturucusu var bir de.
Nereden sıkıyor oğlum bu? Heh, gördüm. Cano anladım mı?
Nerede?
Anladım seni. Anladım seni.
Beni aldı. Yes.
Anladım seni. Winner winner chicken dinner bunny was. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bye bye.